Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber binlerden almış olduğum Hızlı ve Öfkeli setin Supra'sını açıyoruz ve arkadaki modeller çok güzel. Şimdi şöyle modeli biraz bir gösterelim. Öf, çok güzel model ya. Vallahi çok güzel model. Ve bunu nasıl açacağız derseniz asetonla. Evet, bildiğiniz asetonla. Nasıl? Ve bu asetonu da arkadaşlar kartonetimizin arkasına şey yapıyoruz ve ama kartonetimiz şöyle, yani nasıl diyeyim, kaygan gibi bir şey olduğu için o yüzden böyle. Eğer olmazsa arkadaşlar çok sürün. Çok sürer. Çok şey yaparsa daha da iyi olur sürerseniz. Yani işte arkadaşlar A yüz bir'e de gitmişken dediğim gibi <laughs> bunları da almayı unutmayın. Hem asetonla hem inşallah bulabilirsiniz. Supra'nızla eve dönersiniz. Ve arkadaşlar ne kadar çok dökerseniz kartonet o kadar az zarar görür ve pek olmamış. Güzel çıkmamış. O yüzden biraz daha sürün. Bu arada döküldü masaya ya. <laughs> Yazık oldu masaya. Neyse, şimdi bir kere daha böyle sıkıyoruz arkadaşlar. Çünkü sıkmazsanız eğer böyle asılmaz yani. Arasındaki o bağ kopmaz yani. Hep orada kalır. O yüzden. Ve şimdi şöyle açmaya çalışıyorum ve öf ya. Kartonet gitti ya. Baksanıza çok kötü oldu. Neyse. İşte cevherimiz burada. Allah herkese bulmayı nasip etsin ve Hot Wheels'ın nadide modellerinden olan önü ve arka farı da yapılmış. Çok güzel bir model. Yani hatta size arka detaylarını da göstereyim. Böyle ittirdik şu an. <laughs> Ve stop lambaları. O zaman arkadaşlar videom bitti. O zaman herkese görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.